Cuma suresinin meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde olan ve yerde bulunanlar, Melik, mülkünde istediği gibi tasarruf eden, Kuddüs, bütün noksanlıklardan münezzeh olan, Aziz, kudreti daima üstün gelen, Hakim, her iş hikmetli olan Allah'ı tesbih eder. O Allah, ümmiler Araplar içinde kendilerinden bir peygamber gönderendir. O peygamber onlara onun ayetlerini okuyor. Onları günahlardan temizliyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Halbuki onlar daha önce gerçekten apaçık bir dalalet içindeydiler. Hem o peygamber onlardan Araplardan başkalarına da bütün cin ve insanlara peygamber olarak gönderilmiştir ki onlar henüz kendilerine kavuşmamışlardır. O aziz, kudreti daima üstün gelendir. Hakim, her iş hikmetli olandır. Bu peygamberlik vazifesi Allah'ın ihsanıdır. Onu dilediğine verir. Çünkü Allah pek büyük lütuf sahibidir. Kendilerine Tevrat yükletilip de sonra onu taşımayan, içindeki hükümlerle amel etmeyen kimselerin misali, sırtında kitaplar taşıyan eşeğin misali gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlayan kavmin misali ne kötüdür. Halbuki Allah o zalimler topluluğunu küfürlerindeki ısrarları yüzünden hidayete erdirmez. De ki, ey Yahudi olanlar, doğrusu siz diğer insanlardan ayrı olarak sadece kendinizin Allah'ın dostları olduğunuzu zannediyorsunuz ve eğer bu iddianızda doğru kimseler iseniz haydi ölümü temenni edin. Halbuki ellerinin takdim ettiği, işlediği günahlar yüzünden onu ebediyen temenni edemezler. Allah ise o zalimleri hakkıyla bilendir. De ki, doğrusu kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, sonunda mutlaka o sizi bulucudur. Sonra gizli olan da görünen de hakkıyla bilene Allah'a döndürüleceksiniz. Artık o size yapmakta olduklarınızı haber verecektir. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için seslenildiği ezan okunduğu zaman hemen Allah'ın zikrine koşun ve alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Nihayet namaz bitince artık yeryüzünde dağılın ve Allah'ın lütfundan rızkınızı arayın ve Allah'ı çok zikredin. Ta ki kurtuluşa eresiniz. Böyleyken bir kısmı bir ticaret veya bir eğlence gördüklerinde ona akın ettiler ve seni ayakta hutbede bıraktılar. De ki Allah'ın katında bulunan mükafat dünyaya ait eğlenceden de ticaretten de hayırlıdır. Çünkü Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Sadakallahu lazim.